Çözüm sürecinin tutarsızlıklarıyla ilgili kısa cevaplardan oluşan çektiğim videolarda bu da 30. video. DEM eş başkanı Tuncer Bakırhan, Öcalan'ın, terörist Öcalan'ın Çanakkale ruhuna uygun bir açıklama yapacağını söyledi. Çanakkale ruhu nedir? Kurtuluş Savaşı'dır. Bu ülkenin emperyalizme karşı topyekün verdiği bir savaştır. Emperyalizmin kurduğu bir terör örgütü ve emperyalizme maşalık eden bir terörist başı Çanakkale ruhuyla ne alakası var ya? Siz kimsiniz kardeşim? Çanakkale ruhunda hepimiz bir milletiz diyor. Hepimiz bir milletiz. Evet, biz de bunu söylüyoruz zaten. Siz buna inanıyorsanız zaten ortada bir sorun yok yani. Tuncer Bey, zaten bir sorun yok yani. Ve kaldı ki de Çanakkale ruhunu ağzına alacak en son kişi emperyalizme uşaklık eden Öcalan'dır.